Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 13 Mart 2025 Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 49.990 lira. Peşin fiyatına 6 taksitle alınabiliyor. Apek 150 cc Maxi Scooter 64.990 lira. Pirana araç tipi el süpürgesi 399 lira. Pirana otocam sileceği 70 lira. Profesyonel çizik alıcı jel cila 50, süper parlatıcı sıvı cila 50 lira. Pirana arka koltuk telefon tutucu ve askı 90 lira. Mıknatıslı led ışıldak ve el feneri 179 lira. Kör nokta aynası 65 lira. Pirana mini kompresör 679, Pirana dijital hava kompresörü 679 lira. Araç için eksi 21 derece antifrizli cam suyu 5 litre 70 lira. Radyatör antifrizi 3 litre 119 lira. Toshiba 65 inç 4K Ultra HD Android TV 25.000 lira. Fobem 43 inç Android LED TV 8.000 lira. Kiwi gizli damacana ve 3 musluklu su sebili 7.000 lira. Inox bulaşık makinesi 6 programlı 12.800 lira. Silver çamaşır makinesi 9 kilogram 13.500 lira. Akel katmer ve gözleme sacı 1100 lira. Vakumlu siyah nokta temizleme cihazı 299, yüz saunası 499, buz silindiri 149 lira. LED ışıklı cımbız 80 lira. Fantom dikey süpürge 1700 lira. Kiwi çubuk el blender 399, Homend el mikseri 799 lira. Saç düzleştirici 499, epilatör 449 lira.
Porselen servis tabağı 90 lira. Porselen yemek tabağı 70 lira. Oyuncak çalışma masası 189. Oyuncak çöp kamyonu 229 lira. Saklama kabı çeşitleri 149, 109 ve 55 lira. Bella döküm derin tencere 690, Bella döküm tava 490, Bella döküm basık tencere 690 lira. Ayaklı cam sunum kasesi 125, desenli baharatlık 23, kulplu cam yağlık seti 3 parça 115 lira. Kulplu süzgeç badya ikili set 50 lira. Standlı baharatlık seti 699 lira. Solingen meyve bıçağı 35 lira. Stormax saklama kabı üçlü paket 90 lira. Kare tepsi 70 lira. Tabaklık 155, tava rafı 155 lira. Sıcak hava tabancası 599, akülü vidalama seti 849 lira. Dekupaj testere 749, darbeli matkap 749 lira. Panel kapı boyası 2,5 litre 599, tavan boyası 449 lira. Tavan boyası 10 kilogram 279, silikonlu plastik duvar boyası 399 lira. Berjer takım seti 2 berjer artı 1 puf 3000 lira. Orta boy valiz 759, büyük boy valiz 879, kabin boy valiz 689 lira. Erkek kemer 70, erkek el çantası 149, makyaj çantası 299 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi 289, rejisör koltuk 329 lira. Oyuncak pastalı çay seti 119, oyuncak tavalı pizza seti 139 lira. Akrobasi oyun seti 299, Disney eğitsel kitaplar 50 lira. Nutmaster kakaolu fındık ezmesi 90 lira. Emsal parçacıklı fıstık ezmesi 75, Mezzet sos 60, Koska üzüm pekmezi 100, Öncüler kuşburnu marmelatı 90 lira.
Bahçıvan yarım yağlı dilimli toz peyniri 1 kilogram 259 lira. Pınar çedarlı krem peynir 73. Kefir 30. Sütaş şişe ayran 13. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 125. Pınar dilimli çedar peynir 125. Ayır tam yağlı taze beyaz peynir 55 lira. Keskinoğlu dondurulmuş piliç tenders 99 lira. Süper Fresh dondurulmuş patates 2,5 kilogram 229 lira. Dondurulmuş piliç baget kilogramı 95. Süper Fresh dondurulmuş ıspanak 55. Aktaşlar pide mis dondurulmuş kıymalı pide 120. Hatay Asi dondurulmuş tepsi künefe 150 lira. Orkide Riviera zeytinyağı 2 litre 399 lira. Orkide ayçiçek yağı 1,25 litre 119 lira. Tat hazır yemek bulgur pilavı 40 lira. Etli kuru fasulye 50 lira. Oba makarna çeşitleri adet fiyatları 16,5 lira. Armada Anadolu Koçbaşı nohut 1 kilogram 45 lira. Fasulye 1 kilogram 58 lira. Doyum Trakya pilavlık pirinç 5 kilogram 249 lira. Galle salatalık turşusu 3 kilogram 139 lira. Galle karışık turşu 3 kilogram 109 lira. Galle biberiye turşusu 3 kilogram 199 lira. Cola Turka gazlı içecek 3 litre 50 lira. Suni portakal aromalı gazlı içecek 2,5 litre 47 lira. Juicy aromalı soğuk çay 1,5 litre 30 lira. Nescafe kahve 9'lu 45 lira. Nescafe 3'ü bir arada 20'li artı cam kavanoz hediyeli 99 lira. Sleepy Natural Hijyenik Pet 79 lira. Bref Power Aktif Klozet Blok dörtlü 120 lira. Çamaşır suyu 95 lira. Cif Gold Banyo Mutfak Krem Temizleyici 58 lira. Sır köpük fırın ve ızgara temizleyici 75 lira. Crispy çubuk kraker 7,5 lira. Ülker Biskrem Ekstra 35 lira. Ülker Saklıköy bisküvi 22 lira. Torku çikolata 35 lira. Tadelle fındıklı bar çikolata üçlü paket 69 lira. Nestle damak çikolata 50 lira.
Olips Zero şeker portakal 15 lira. Misbon sert şeker 15 lira.